Bugün bol çikolatalı kurabiye yapacağız. Bu Amerikan kurabiyeleri. E, kahve zincirlerinde de bol bol gördüğünüz bir kurabiye. E, ölçüleri yine aşağıda yazıyor olacağım. E, başlayalım isterseniz. Oda sıcaklığındaki tereyağı, esmer ve beyaz şeker koyarak başlıyorum. Spatulamla birbirine geçecek kadar karıştırıyorum. Tereyağıyla e, şekerleri birbirine karıştırdım spatulayla. Bana o güçlü gelmedi. Tahta kaşıkla devam ediyorum. Bir yumurta ekliyorum. Yine yumurtayı da yedirene kadar karıştırıyorum. Evet, buradan sonra kuru malzemelerle devam ediyorum. Un, bir çimdik tuz ve karbonat ekleyeceğim. Miktarlarını yine aşağıda yazıyor olacağım. Unu her zaman eliyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir kurabiye. Aynı kabın içerisinde başlıyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Ve ihtiyacınız olan tek şey kuvvetli bir spatula. Evet, son olarak ceviz ve bitter çikolata. Siz isterseniz içine birazcık beyaz çikolata da ekleyebilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Gördüğünüz gibi karıştırdım. Neredeyse hiç, yani elimi kullanmıyorum. Şimdi e, yani istediğiniz büyüklükte ama ben bu kadar alıp yuvarlak yapıyorum. Ve aralıklarla diziyorum çünkü yayılacaklar. O kadar bir şey mi? Parmağını kaldır. Ee, yaklaşık on iki tane çıktı. Ee, bu büyüklüğe küçüklüğe göre değişecektir. Ee, yaklaşık yarım saat dolapta bekleteceğim. Çünkü hepsinin ısısının aynı olmasını istiyorum. Fırına girdiğinde hepsinin yayılmasının aynı olmasını istiyorum.
Bekledi. Yarım saat bekledi kurabiyeler. Hepsi şu anda aynı ısıda. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında on ila on iki dakika diyorum. Herkes tabii kendi fırınına göre pişirecektir. Kenarlardan hafif kızarması, e, altının pişmesi yeterli. E, ben on bir dakikada pişirdim. E, çünkü annemin fırını fanlı. Normalde fansız ayarda pişmesi gerekiyor. on bir dakikada gayet güzel pişti.